Beyaz Ana Haber'e devam ediyoruz. Efendim, salgın yaşantımızda bir takım değişiklikleri de beraberinde getirdi. Öyle ki bir yandan şehirle bağlantımız kopmasın istiyor, bir yandan da doğayla iç içe olalım diyoruz. İstanbul'da 58 bin kişiyle anket düzenleyen bir firma bu görüşleri değerlendirdi, yeni bir konut projesini hayata geçirdi. İşte şehrin de yeşilin de içinde olduğu o evler.
Koronavirüs salgını yeni konut arayışlarına neden oldu.
Özellikle bu korona döneminde geliştirdiğimiz bir proje. Dünya metropollerinde artık insanlar deniz kenarında veya şehir merkezinde yaşamaktansa daha yeşil alanı bol, daha orman içerisinde, daha ormana yakın yerleri tercih ediyorlar.
Ve İstanbul Çengelköy'de ormanın içinde adeta bir şehir doğdu.
Yeşil alanı İstanbul'un en bol projelerinden bir tanesi. Üç tarafı ormanla çevrili. Direkt otobandan girebiliyorsunuz.
Şehrin ortasında ama ormanın içinde, doğayla iç içe.
Merkezi bir lokasyon ama yeşili bol. Komşunuz ağaçlar, kuşlar, atlar, ceylanlar.
Ormanköy ve orman içi daireleri talebe göre belirlendi.
58 bin kişinin de fikrini, birikimini bu projeye empoze ettik. Birincisi özellikle binalar yürüyerek çıkılabilecek yükseklikte olması gerekiyor. İkincisi yeşil alanı bol, mümkünse ormana yakın veya orman içerisinde olması gerekiyor. Üçüncü maddemiz de her evin muhakkak bahçesi, bahçe veremiyorsanız teras, teras veremiyorsanız muhakkak bir balkon olması gerekiyor.
Sağlıklı yaşamın ön planda tutulduğu proje yoğun ilgi görüyor.
Efendim bitiriyoruz. Yarın saat 18.30'da Beyaz Ana Haber'de yine karşınızda olacağız. Akşamınız iyi geçsin, hoşça kalın.